T R coderooter.
Merhaba arkadaşlar. A C akımı D C akıma çevirmek için doğrultma devresi yapacağız. Bu şekilde eski trafoları değerlendirerek adaptör yapabilirsiniz ve başka projelerinizde kullanabilirsiniz. Bize gerekli olan parçalar bir tane trafo, bir tane kondansatör, dört tane diyot. Bunların hepsini eski elektronik eşyalardan sökmüştüm arkadaşlar. Siz de oralardan temin edebilirsiniz. Trafonun iki yüz yirmi volt girişi ve düşük voltaj çıkışı. Şimdi trafoya fiş bağlayalım ve test edelim. Arkadaşlar kameraya çok yansımıyor ama ledin ışığı çok hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Dalgalanma yapıyor. Bizim amacımız bu dalgalanmayı engellemek. Bunun için doğrultma devresine ihtiyacımız var. Şimdi devrenin nasıl olduğunu çizelim. Diyotları bu şekilde bağlayacağız. Ancak yönleri önemli. Devrenin sol kısmında diyotların siyah tarafları birleşecek ve çizgili olan tarafları karşıya bakacak. Sağ tarafında ise çizgili kısımları birleşecek ve boşta kalan uçları birbirlerine lehimlenecek. Trafodan gelen kabloları bu noktalara bağlayacağız arkadaşlar. Devrenin eksi çıkışı ve artı çıkışı da buralar olacak. Kondansatörü bu araya lehimleyeceğiz.
Kondansatörde artı eksi uç önemli arkadaşlar. Renkli olan taraf kondansatörde eksi kutuptur. Bağlantıları ona göre yapmamız gerekli. Buna dikkat etmeliyiz. Devre hazır arkadaşlar. Şimdi trafo bağlantısını yapalım. Kondansatörün bacaklarının bulunduğu noktalara birer kablo lehimleyelim. Bunlar bizim artı ve eksisi çıkışlarımız olacak. Ölçüm yapıp devreyi deneyebiliriz. Devre çalışıyor arkadaşlar. Devre sayesinde trafodan gelen dalgalı akımı D C akıma dönüştürdük. Artık trafoyu güç kaynağı olarak kullanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.
T R coderooter.